De ben kayıt deposu yetmediği için yeni bir sayfa açtım. Şimdi hızlıca birazcık video açalım. Şu an onda başlıyor. dokuz K'dayız şu an. Desk. Sonra birazdan şey onu açtım ben. Gerçekten çok sıkıcı. Ben sadece zıplama tuşuna basıyorum. Başka bir şey yapmıyorum. Tek elimle. <clears throat> yirmi dört K olduk. bir nokta yirmi sekiz K. Şimdi arkadaşlar bunu da açıp e, bakacağım. Eğer geldiyse devam etmeyeceğim. Çünkü yoruldum. Ben siz sadece beni izliyorsunuz. Benim e, elim ayağım ağrıyor. Zaten kahvaltı da şu an yapmadım. Çıkıp bakalım sizlerle beraber. Çıktık arkadaşlar şimdi buradan. Uykum da geldi. Gerçekten. <coughs> Kıya aksesuarlardan saça giriyorum. Arkadaşlar şey yok. Kıyafetlerde mi acaba? Arkadaşlar şeyi he. Ben başka bir yerdeyim gerçekten. Bakın bir sürü saç geldi şu an bana. Bakın bunlar bende yoktu. Bayağı bir saç gelmiş. Kafalardan da bakalım kafalara bir şey gelmiş. Ay çok kötü oldu. Ne ücretsiz?
İğrenç oldum kendi yüzüme. Bakmak bile ne istemiyorum. Bak bu Robux'lu. Gerçekten çok sinirim bozuyor bu. Erkek yüzünü alacağım arkadaşlar. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar ben açmayı unutmuşum. Giydim şimdi. Şimdi yüzde e, yüz diyorum. Yüzümüzü aldık. Kafa ve vücuda gidelim. Saçta kalmıştık. Saçı. Saça gidelim. Bir tane yüz alalım. Yine bu yüz tabii ki de. Kafalara gidelim. Bu manfaca diye alıyorum. Cilt, cildimi sevmediğim için birazcık karartmak istiyorum. Böyle. Tüm renkler bedava arkadaşlar. İstediğinizi alabilirsiniz. Ben bunu alacağım. Şimdi görürsünüz ne yapacağımı. Arkadaşlar bulamadım, bir dakika. Ha. Klasik kafalardı. Klasik kafalar. Klasik kafalar neydi? Bakın. İstemiyorum. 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 Ya neye girdik biz? Of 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 of. Bittim ben, bittim. Of of, canım çok sıkıldı. Uykum geldi bir arada. Ondan sonra ödevimi yapacağım. Klasik kafalardan bakın. Böyle şeyler al alabiliyorsun. Klasik yüzler bu. Gövde.
Taraftar başlasın. Hadi dövüş başlasın. İyi olan kazansın. Senin işin midir lan torba? Taraftarlar benimle. Taraftarlar da bizle. Al sana, al sana, al sana, al sana. Of. Son ayakkabımı. O ne? Altlar dediğim şu. Hiçbir şey yok ha. Al sana, al sana, al sana, al sana. Arkadaşlar bunlar bir Robux değil mi? Bak ya bu beş Robux çok bile. Yani arkadaş bir dakika. Şu gömlek. Uykum geliyor arkadaşlar. Aa, burada var. Elbise burada var. Bunu alacağım. Karakterimiz bitti arkadaşlar. Karakterimiz bitti. Bu kadar da. Haydi görüşürüz. <laughs> Dermişim. Aksesuarlara da bakacağız. Aksesuara bir şey gelmiş mi gelmemiş mi diye. Bunu çıkart, kesinlikle çıkaracağım. Bunu takacağım. Yüz. Gizli bir şey gelmemiştir kesin. Yüzde yüzü. Arkadaşlar bunu çok seviyorum. Şu kulaklığı. Kanka bu ne? <laughs> Bu ne? Yaşlı ninelerin taktığı şey, şey gözlük var. <laughs> Yüzüm gözükmüyor bununla. Neyse. <clears throat> Boyutta açılmadı, bir dakika. Açıl. Bak açıl. Bak beni delirtme. Ya aksesuarlardaydım ben. Boyun. Boyun arkadaşlar, boyun. Boyun. Abicim boyun boyun. Omuz.
Vur bana, vur bana, vur bana, vur bana. Ön taraf, arka taraf. Açılmasını bekliyorum. Aa, arkadaşlar bu çok güzel ve bu. Hangisini takarım? Bu tabii ki de. Arkadaşlar benim de artık şeyim var. İfadelerden bir şey getirmiş mi? Yok. Onlardan getirmemiş. <clears throat> Ve karakter yürüme bu. Yürüme. Yürüme nasıl ya? Bu nasıl yürütüyor insanı? Anlamadım bir dakika. Taraftarlar şu an mevzuda. Koşma, koşma, koşma. Yavaş yavaş. Kapıyı. Hayır bu değil. Zıplama bu, zıplama bu. Yüzüm. Arkadaşlar <coughs> bir dakika. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bay bay. Videoyu kapatmam lazım. Bay bay.